Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün neredeyiz? Bugün Kumluca'nın Karaöz mevkiindeyiz. Bugün Gelidonya Feneri'ne yürüyeceğiz. Gelidonya Feneri Türkiye'nin en yüksek feneri ünvanına sahip. Bizden iki yüz yirmi yedi metre yükseklikte. Hadi hep beraber sözü fazla uzatmayalım, yürüyelim. Gelidonya Feneri yürüyüş rotasının yolunun başlangıcında bizi Michael abimizin yeri karşılıyor. Michael abimiz de benim çok eski bir dostumdur. Çok kıymetli, çok değer verdiğim bir abimdir. Buraya yürüyüş yoluna geldiğinizde ona selam vermeden, uğramadan geçmeyin. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Başkan ne var ne yok?
İyiyim Allah'a şükür. Sen nasılsın?
Eyvallah.
Seni gördük, güzel olduk ya. Vallahi billahi. Uzun zamandır görüş, görüşmüyorduk.
Evet, Michael abimizin
İyi oldu.
aynen öyle reis. Michael abimizin yeri burası. Her türlü taze sebze, meyve, organik.
Organik.
Organik deyince akla ilk gelen yer. Evet, böyle Likya yolu yürüyüş rotasının başlangıcında yerimiz. Uğramadan geçmeyin derim arkadaşlar. Reis nasıl işler?
Ufak tefek oluyor bir şeyler ya.
Oluyor. Ne yapıyoruz abi burada?
Burada e, narımız var. Şu anda ormanda belki de e, gerçek narı sıkan tek kişi benim. E, greyfurtumuz, portakalımız var bahçeden. Greyfurtumuz var. Narımız soğuk hava deposu, kavunumuz var. Bunları nar, portakal, greyfurt ve ayrıca limonumuzu karıştırıyoruz. Meşhur Churchill de yapıyoruz.
Oh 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 oh.
Bunlarla idare ediyoruz işte.
Oh reis.
Müşteri ne isterse ona göre hitap ediyoruz.
Oh böyle
Biz, bizde kola fanta yok. Bizde organik, gözünün önünde sıkılmış ürünlerimiz var.
vitamin var.
Evet.
Vitamin bar diyorsun burası.
Evet.
Vitamin bar.
Burada burada e, içine buz da koymuyoruz.
Organik vitamin bar.
Sadece soğuk olarak verdiğimiz oluyor. Soğuk olmadan verdiğimiz oluyor. Gayet güzel.
Süper. Süper. Burada çilek de yetiştirmişiz abi.
Tabii tabii tabii. Çilekler de organik. Çileklerde hiçbir kimyasal yok. Sadece su.
Harika. Harika.
Bak görüyor musun kocamanı? Bak.
Oo. Arkadaşlar bahçemiz de böyle bir yer. Her yer çilek. Bu şekilde. Burada hamamımız da var. Burada kimler varmış acaba? Kuzular varmış burada. Kuzular, kuzular, kuzular. Lena! Lena! Kızım! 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 Uslu kızım benim. Uslu kızım benim. Ne haber Lena'm? Ne haber Lena'm? Ne haber babacığım? Aferin Lena'ma. Aferin Lena'ma. Ne haber? Ne haber Lena? Ne haber Lena? Oh! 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 Aferin sana. Aferin Lena. Aferin Lena. Aferin Lena. Ne haber kızım? Hah, oğlum da burada. Oluş. Oluş. Gel bakalım. Gel bakalım. Allah! Eşkıyasın sen, eşkıya. Eşkıyasın sen, eşkıya. Eşkıyasın sen oğlum. Ne haber oğlum? Ne haber oğlum? Aferin oğluma benim. Aferin benim oğluma. Arkadaşlar burada bir mezar yapmışlar sanırım. Yani nazar boncuğu da var. Birisi evcil hayvanını gömmüş olabilir.
Kumluca Spor Lisesi. Arkadaşlar Gelidonya Feneri'ne yürüyüşe giderken burada Çultor Reis'e rastladık. Evet, Mehmet abiyle beraber iki Mehmetler, Erdaş da burada.
İki Mehmet'le
Bakın burada manzaraya karşı. Abi bu adamlar işini biliyor ya. Bu adamlar işini biliyor. Manzaraya karşı.
saatten sonra hayatımızı yaşayacağız. Başka çıkar yolumuz yok.
Başka yolu yok.
O kadar.
Ayar kaçtı.
Agalar ne yaptık? Şu, bir bakalım mı şuraya?
Un bulamacı ya. Göster bey.
Dur. Vay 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 vay.
Bu anne usulü ha. Benim değil.
Nedir bu?
Bu un çorbası.
Un çorbası. Vay babam ya. Arkadaşlar işte şu manzara eşliğinde çorba yapıyorlar. Öyle de güzel kalpli insanlar ki bu Gelidonya Feneri yürüyüş yolcuları dönenlere çorbayı ikram ediyorlar. Böyle gönül dostu insan bunlar.
Adımız çıksın, namımız çıksın arkadaş.
O kadar.
Biz onun peşindeyiz.
Bravo. Bravo reis.
Ha, para, paran olacağına adamın olsun.
Çubutor reis. Bravo.
Konken müzik yok.
Müzik.
Çıkacağım havada ama <laughs> müzik yok.
Bir hikayeye göre kırlangıçlar göç ettiği sırada denize düşüp boğuluyorlarmış. Ali Kaptan isimli bir denizci bu feneri kırlangıçlar yolunu bulabilsinler diye inşa etmiş. Efsaneye göre.
Doğanın eşi, eşsiz muhteşem manzarası. Arkadaşlar, hayatta hep karşınıza şöyle insanlar çıkacak. Yapamazsın. Yok o işi yapma. Beceremezsin. O iş çok zor. Ben denedim olmadı. E tamam, sen denedin olmadı da bir de ben deneyeyim, belki yapacağım. Dolayısıyla yapamazsın diyenlere inat arkadaşlar. Bütün zor işleri yapmaya çalışın. Bitirmeye çalışın. En azından çalışın. Yapabiliyorsunuz, yapabilirsiniz demiyorum. Ama denemek çok kıymetli bir şey. Yapmaya çalışmak, çaba sarf etmek çok kıymetli bir şey. Çabuk pes etmeyin. Asla pes etmeyin. Yapamazsın diyenlere inat, yapmaya çalışın. Yapamayabilirsiniz. Ne kaybedersiniz? Ha, bir şey kazanırsınız. Tecrübe kazanırsınız. Daha sonraki yapacağınız işte o hataları yapmazsınız. Oradaki tecrübeleri alıp üstüne koyup daha iyi bir iş yaparsınız. Arkadaşlar, hayatta hep yapamazsın diyenlere inat, yapın. Arkadaşlar, bu tarz doğa yürüyüşlerinde genelde iki tane parkur oluyor. Zor yol, kolay yol. Hayatım boyunca bu tarz parkurlarda hep zor yolları tercih ettim. Çünkü kolay yoldan gittiğiniz zaman anıları biriktiremiyorsunuz. Anı biriktiremiyorsunuz. Zor yollarda karşılaştığınız anılar paha biçilemez ve unutulmaz oluyor. Dolayısıyla bu tarz yerlerde genelde maceraya açık olun ve zor yolları tercih edin. Arkadaşlar, bu tarz doğa yürüyüşlerinin insan sağlığına sayısız faydaları var.
Kalp ritmini dengeliyor. Kalp sağlığını düzenliyor. Sindirimi kolaylaştırıyor. Bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Ağaçlar kendi aralarında fitonsit denen kimyasal bir madde salgılıyor. Bu da insan vücuduna çok iyi geliyor. Fiton bitki, sit öldürmek demek. Bu fitonsit maddesini normal şartlarda siz fazla dozda aldığınız anda zehirlenip ölebilirsiniz. Ölme riskiniz var. Fakat bu doğal ortamda, tabiatta ağaçlar öyle bir dozunda veriyor ki bu kimyasalı bize. O doz bizi zehirlemek yerine sağlığımızı kazandırıyor. Evet, Gelidonya Feneri görüldü arkadaşlar.
Oo, başkan hoş geldin.
Şimdi Michael abimiz bize bir organik organik meyve kokteyli yapacak. Başkan, vitamin deposu mu bu?
Aynen.
Atom bombası.
Atom bombası. Şu Mayıs'ın onu taze sıkılmış taze nar, greyfurt ve portakaldan greyfurt
Çiçek. İlaç bunlar, ilaç, ilaç.
şu şekilde, şu şekilde. Şimdi şöyle koyuyoruz. Şöyle yukarıdan sallıyorum.
Öf, renge bak üstad.
Evet. Ondan sonra bir tane portakal, bir tane de çilek koyduk mu şuraya? Nanesiz olmaz.
Nanesiz olmaz diyorsun.
Bir de yanına pipetimizi koyuyoruz.
Ne diyoruz? Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Eyvallah reis, eline sağlık.
Teşekkürler. Buyurun.